Tümörü nükseden 35 yaşındaki Mehmet Gül, tümörün konuşma merkezine yakın olması ve konuşmasına hasar verme ihtimali nedeniyle uyanık şekilde ameliyat edildi. 2,5 saat uyanık kaldığı ameliyat sırasında konuşup şarkılar söyleyen Gül, başarılı geçen operasyonla sağlığına kavuştu.
Korner koyarım yanında.
Ömür hocamdan şarkı isteği vardı. Şarkıyı da söyledik. Biraz keyifli bir ameliyat geçti.
Uyanık halde beyin ameliyatı oldu. Şarkı söyledi, konuştu, sohbet etti. Başarılı operasyonun ardından sağlığına kavuştu.
Hastayla iletişim halinde tümörünü çıkardık.
İşletmecilikle uğraşan 35 yaşındaki Mehmet Gül, beyninde tespit edilen portakal büyüklüğündeki tümör nedeniyle Şubat 2024'te ameliyat oldu. Ancak tümör nüksetti. Gül, geçtiğimiz Aralık ayında ikinci kez ameliyata alındı.
Hastanın konuşmasına zarar vermemek için ameliyat esnasında mini bir konsey yaparak hastanın ameliyatını uyanık yapmaya karar verdik. Şunu da belirtmem lazım. Bu ameliyat iki türlü yapılıyor. Ya ameliyatın başından sonuna kadar hastayı uyanık tutup tümörü çıkarabiliyoruz ya da ameliyatın başında hastayı uyutup cildi, kemiği ve beyin zarını açtıktan sonra tümör rezeksiyonu aşamasında hastayı uyandırabiliyoruz ve sonra tümörü çıkardıktan sonra tekrar uyutup kapatıyoruz.
Riskli ameliyat 9 kişilik ekip tarafından gerçekleştirildi. 6 saat süren ameliyatta genç adam doktorların verdiği tüm talimatlara uydu.
Bizimle bütün talimatlarımızı gerçekleştirdi. Sayı sayma, şarkı söyleme, şiir okuma, konuşma, bütün talimatlarımızı yerine getirdi. Oldukça uyumlu bir şekilde ameliyatın sonuna kadar hastayla iletişim halinde tümörünü çıkardık.
Ameliyatın 2,5 saatinde de uyanık kalan Gül, başarılı operasyon sonrası sağlığına kavuştu.
Biraz keyifli bir ameliyat geçti. Uyum sağladık. Acıları fazla hissetmedik. Yani 10 üzerinden 2 veya 3 olarak hissettik.